Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün acayip değişik bir şey yapacağız. Hayatınızda hiç duymadığınız belki de bir şey yapacağım, göstereceğim sizlere ve çok rahatlayacaksınız. Bugün makyajımı çıkaracağız. Evet, başlıyoruz. Şimdi bu bizim suyumuz. Burada pamuk alacağız şimdi birazcık. Önce makyaj çıkarmanın püf noktalarından bir tanesi önce göz makyajını çıkarmaktır. Şaka ama ben öyle yapıyorum yani. İyice bunu döktükten sonra şöyle. Bakın asla ovalamıyorsunuz gözünüzü. Böyle. Ay çok sıkmışım. Bütün yüzüme aktı. Bu ne ya? Bütün aktı su. Çok sıktım neyse. Böyle tutuyoruz gözümüzde. Bu zaten gözümüzdekileri çıkartıyor. Görüyorsunuz. Şimdi bu taraf için aynı. <laughs> Bu gözümü açamıyorum şu anda. Oha, acayip dökmüşüm. Pamuk kaldırmadı suyu gerçekten de. Gözümü açamıyorum. Gözümü açsam mı? Açtım. Açabiliyor muyum? Açamıyorum, açamıyorum, açamıyorum. Yıkamam lazım. Oo. Nice. Yani okey bence. Çıkmıştır diye düşünüyorum. Gene yıkamak. Gözlerime biraz pansuman <laughs> yapacağım. Çünkü acıdılar. Sırf video çekiyorum diye acıdı. Şimdi yüzümün geri kalanındakiler, yüzümün neredeyse geri kalanında bir şey kalmadı. Zaten bir tek göz gibi bir şey vardı. Şuraları şöyle yapıyorum. Zaten çıkmış yani gün boyunca. Çok da gerek kalmadı. Burun üstü önemli. Burun üstüne tonlarca şey sürüyoruz. Highlighter gibi mesela. <laughs> Hiçbir şey çıkmadı gerçekten de. Az önce yıkadığımda çıkmış yani. Ve gün boyunca da çok çıkmıştı. Bir de sildim onu ben bugün gün içinde yanaklarımı allık çok kötü geldi. Şöyle bir şey. Yok gibi bir şey yani. Burayı silelim. Evet arkadaşlar. Makyajımız çıkmıştır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmak için abone ol. <laughs> Şaka yapıyorum.